Bugün birbirimize benziyoruz sanki senle ikimiz.
Ben hep size benziyorum aslında da bunu gösteremiyorum bir türlü, evet.
Aa. Peki.
Gerçekten.
Şu çantanı bir şöyle elinde tut.
Şöyle.
Şöyle hatta düz böyle biraz daha.
Şöyle bir tut. Şöyle bir tut.
Bunu yaptım. Gerçekten yaptım. Değil mi Banu?
Evet, birlikte yaptık.
Evet.
Çantanı bir indirsene. Ya çantanı indir, şöyle bir tutamıyorum. Ha. Şöyle bir yan dön. Mesela senin boyundaki bir kız için sanki gözüme biraz fazla büyük bir clutch mı geldi? Sanki daha mı dar olup daha mı şöyle yapman gerekiyordu? Hayır, oradan değil. Düz, düz tam aksine bu tarafından kıvır.
He, şuradan.
Sanki yani bu da yakışmış ama sanki o böyle daha, evet bak çok daha hoş gözüküyor Nihan'cığım.
Böyle çok daha iyi.
Başındakini sevdim. Ne o, leopar mı o?
Gülşah Hanım, gerçekten unuttum ne olduğunu şu anda. Sanıyorum ki siyah beyazlı bir şeydi. Galiba.
Sizin elbiseleriniz aynı mı Zeynep'le?
Aynı.
Evet.
Acaba o elbisenin orası çok dar diye mi sen üstüne böyle bir şey yaptın Zeynep?
Evet, böyle oturduğu için ben aslında büyük bir kemerle şey yapmak istedim ama bulamadım.
Kesinlikle beline bir şey istiyor veya bir beden büyüğünü alacaktın. Çok dar. Şu kollarını bir şöyle aç. Ay ben bu kıza laf anlatamıyorum. Dön arkanı bakayım. Dön arkanı. Ay. Ne var o arkada?
Anlatabilir miyim?
Anlat.
Bu aslında dar değil, şurası ütüden dolayı böyle oluyor. Arkasında aslında çok bol ve şey var.
Pens.
Çengelli iğne var.
Lastik var.
Lastik mi var?
Çengelli iğne var.
Çengelliğine.
Belinde lastik mi var elbisenin?
Evet.
Hem o var hem de
Çengelliğine takmış.
Hayır, elbisenin orijinaline belinde lastik mi var?
çengelli iğne koydum. Evet.
Evet, lastik var.
Ha, onu soruyorum. Şu lastik görüyorum çünkü.
Hem de çengelli iğne var.
Tamam, onu zaten o hale getiren sensin. Ama alt zemininde lastik var. Değil mi? Sıra sıra ince ince lastikler dikilmiş.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Tamam, teşekkürler. Tamamıyla bir gömlek elbise çünkü kolları da şeyi de, yani bu gerçekten mesela ben ne bileyim bir erkek arkadaşımın, kocamın gömleğini alıp bu hale getirip giyebilirim. Çok güzel bir gömlek elbise ama kombinini sevmedim. Yani o terliklerle o çanta olmamalıydı. O başındaki, o kolundaki olmamalıydı. Fiyatları alayım.
Terliğim 299 TL'ydi. 200 TL'ye aldım.
Bu ne iddia, sen bu kadar küçük topuklar giyiyorsun? Çok minik giyiyorsun.
Gülşah
Bir de bu kadar topuk giyiyorsun sen ya.
Hanım gerçekten şu kadar giyeceğim ama bulamıyorum.
Konsepti neymiş?
Gerçekten bulamıyorum. Yani ama bu konuda o kadar muzdaripim ki gerçekten.
Ay şu anda hep beraber ağlayacağız gibi sanki.
Ben ağlayacağım artık bulamadığım zaman.
Sen nereye gidiyorsun böyle?
Gerçekten yandım.
Hawaii'ye mi?
Hayır. Bir arkadaşımın geçmiş doğum günü var. Onu da bir kafede kutlayacağız. 2-3 gün geçmiş. Ben yoğunluğumdan dolayı gidememişim. Onu kutlayacağız.
Ne kadar saçma konseptler. Ben sizin hayal gücünüze çok böyle hani olsun da günü kurtarayım falan <laughs> konseptleri.
Uyduruk, uyduruk.
Mesela biz ciddi bir şekilde kafa patlatarak böyle gece böyle WhatsApp gruplarımız var. Şu kızlara bunu versek şunu ver. Biz böyle çalışırken aynen siz nasıl bu kadar basit kombinle konseptle gelebiliyorsunuz?
Nasıl bir konsept olsun?
Ben bundan sonra konseptlerinizden de puan kırıyorum. Yapacağım bunu çünkü geçen sezonda yaptım ben bunu.
Zaten Zeynep'ten bugün ben kırdım.
Çünkü bak ne diyoruz, ne kadar önemli. Kombinine bilmem ne, konsept ve kombinine 2.
Bir yaratıcı, şık.
Bugün sana bunun için hepimiz kırdık zaten. Hepimiz kırdık, doğru değil mi sen de? Uğurkan abi sen de Zeynep'ten kırdın galiba.
Çünkü doğru yere giyilebilecek bir kombin değildi.
Evet.
Yoksa çok iyisin.
Onun için konseptini beğenmediğimi 4 üzerinden değerlendireceğim.
Teşekkür ederim. Daha dikkat edeceğim.
Teşekkür ederim.
Gülşah Hanım bu arada ben iki gömlek aldım.
Nerede diğeri?
Burada olması lazım. O aslında buraya kadardı.
Göster. Olmayan bir şey, elinde olmayan bir şey için ne karşımda konuşuyorsun?
Ben gelecek sandım.
O biraz daha mı farklı?
Bakayım.
Şöyle, bu aslında buraya kadardı.
Ama komple düğmeli gibi.
Bir dakika anlatıyor.
Hayır.
Aslında oraya kadardı.
Aslında buraya kadardı. Formunu işte cepleri falan vardı. Çok seviyorum ben. Formunu çok beğendiğim için bunu terziye verdim. Komple düğme yaptırdım.
Sana bu hafta kanaat notu vereceğim.
Harika.
Teşekkür ederim. Benim şu anda bir saattir anlattığım konunun aferin anlamışsın.
Peki bunu niye giymedin?
Bu da çok güzelmiş.
Neden giymedim hemen söyleyeyim. Çünkü bol şeyler giydiğim zaman bedenimi gösteremediğimden dolayı
Şöyle incecik Gülşah'ın dediği gibi sanki böyle erkek arkadaşının.
Arkayı iki pens attırsaydın.
Hayır hayır. Bak bunu giyecektim, incecik böyle bir erkek kemeri gibi bir kemer takacaktın tam beline. Çok güzel terlik bir stiletto giyecektin. Hafif şöyle yukarı toplayacaktın ya da yanına da yırtmaç açacaktın bunların gömleğinin. Çok harika olurdu.
hemen söyleyebilir miyim? Ben onu denedim, böyle elimi tuttum yalandan. Ama bunun bir tarafı uzun bir tarafı kısa olduğu için bu taraflar bir tık daha kısaldı.
Olsun. Olsun.
O yüzden.
Olabilir.
Bir dahakine inşallah.
Aferin sana. Anlatmak istediğimi yapmışsın yani. Çok beğendim. Ben siyahı daha da çok beğendim.
Ben de.
Evet, teşekkür ederim. Buyurun.
Teşekkür ederim. İstersen elindekini bırak lütfen.
Evet, gerçekten o daha güzel.
Senden tekrar fiyatları tek tek rica edeceğim.
Terliğim 299 TL'ydi. 200 TL'ye aldım.
Evet.
Elbisemi 200 TL'ye aldım. Aksesuarlarımın hepsini, bileziklerim dahil 70 TL'ye aldım.
Evet.
Çantamı da 170 TL'ye aldım.
Gerçekten bu gömlek elbiseyle gideceğin yere aynaya baktıktan sonra gider miydin?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Samimi, samimi cevap.
Ben samimi...
Gider miydin, gitmez miydin? Evet, hayır.
Siz mutlu olacaksınız Serdar Bey.
Hayır, evet, hayır, ben mutlu değilim.
Hayır.
Kızım evet ya da hayır desene.
Hayır.
Evet.
Tamam, hayır.
Nihan'cığım, yani buraya çıkmadan önce kendine tekrar bir son kez bir bakıp gelseydin daha mutlu olurdum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yasemin'ciğim.
Nihan'cığım, kullandığın terlik hiç sana uygun bir terlik değil. Giydiğin gömlek elbise, bu gömlek elbise konseptimize en uyan o elbise olduğunu varsayalım. Hiç olmadı ama hiç giyemedin, hiç kombinleyemedin. Çantanın rengi sevdiğim bir renk, o biraz önceki siyah gömleği elbiseni giyseydin. Dediğim gibi bir kemer taksaydın belinde sımsıkı, kabartsaydın biraz, yakanı birazcık böyle devirseydin, açsaydın omuzlarını. Kolundaki bileklik ne demir onlar, hiç hiç stylish değil. Yani yaptığın kombinle hiç uygun değil benim için.
Demir dedi.
Kafana taktığın, koluna taktığın, hiç alakasız. Sen bu işi pek beceremiyorsun benim için. Teşekkür ederim Nihan.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Ne haber?
Çok iyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Nasıl kafan karışmış kızım, kafan. O kafana manasız bir şey. Bari o siyahlar yerine bembeyaz bir şey yapaydın da o çanta sadece patlayaydı. O zaman o bir siyahı direkt ayakkabındaki o manasız terlik tiplerini fark etmezdik bembeyaz olsaydı. Çantan çok büyük. Şu kafan ya, yani Hülya'nın da yaptığı hatalar bunlar ama gene Hülya daha farklıydı. Sen hatanın da hatasını yapmışsın be çocuğum. Be güzel kızım. Nereden? Ben bir tek her şeyi alınırım. O kafaya bunu ne mana yapıyorsunuz onu yani? Ya alakası var mı şimdi o desenle kafanın bütün bu giydiklerine? Be kızım!
Doğrudur.
Güzel kızım. Bu kadar.
Teşekkür ederim Uğurkan Hocam.
Puanlamaya geçelim o zaman. Nihan'cığım 2.
Teşekkür ederim.
Nihan'cığım 2.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Nihancığım, 1.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Hadi ben gene elbise yakıştı diye bugün yani hadi. 3.
Teşekkür ederim Uğurkan Bey.
Yani büyük büyük bir <laughs> puan bu. Bu.
Evet, seni yerine uğurluyoruz. Ve tatlı kuşum.
Evet kızlar, puanlara hazır mısınız?
Evet. Evet.
O zaman başlıyorum. Nihan 8, Tina 16, Pınar 5, Zeynep 10, Banu 15. Kendi rekorunu kırdın şu an. Kendi puanların arasında en yüksek puan.
Daha da çok kıracağım.
Hadi bakalım. Hülya 12. Aleyna 11. Günün birincisi Tina.
Evet.
Ve günün sonuncusu Pınar.
Hoş geldin Pınar.
Hoş geldin Pınar.
Hoş geldin sonuncusu diye.
Peki yarının konseptini merak ediyor musunuz?
Evet. Evet.
Havuz başında kokteyle gidiyorsunuz.
Aa, süper.
Artık sizden harika kombinler bekliyorum. Çünkü harika bir konsept ve yaz aylarındayız. Şu an her yer çok güzel, çok güzel renkler satıyor. Bir de nereye gidiyorsunuz? Tam yere.
Ümraniye.
Neresi?
Ümran.
Ümraniye.
Pendik.
Pendik.
Tam yeri böyle.
Pendik.
Bu renkleri güzel güzel.
Bakırköy.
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 Daha iyi.